Merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizlerle birbirinden güzel fikir amaçlı çocuk kıyafetleri üzerine sohbet edeceğiz. Bu modeller sadece şirin görünmekle kalmıyor, aynı zamanda bize örgünün ne kadar keyifli ve öğretici bir yolculuk olduğunu da hatırlatıyor. Öncelikle şunu unutmamak lazım, tığ işi örgüde başarı, muntazam ve sabırlı ilmeklerle başlar. İster trabzan olsun, ister sık iğne ya da kabartmalı örnekler. Hepsi örgünüzün duruşunu değiştirir. Mesela kabartmalı kollar, kıyafete hem sıcak bir hava katar hem de şirin bir kabarcık görünümü verir. Bu teknik, özellikle bebek hırkalarında çok tercih edilir. Yakalar da çok önemli bir detaydır. Beyaz dantel görünümlü yakalar ya da fırfır kenarlar, örgüye zarafet katar. Aslında bunlar çok basit tığ teknikleriyle yapılır. Zincir çekerek başlanır, üzerine trabzan ya da dolgu eklenerek dantel havası verilir. Küçük dokunuşlar, sade bir parçayı adeta şık bir tasarıma dönüştürür. Renk seçimine gelirsek, bebek kıyafetlerinde en çok kullanılan tonlar pastel renklerdir. Mint yeşili, krem, pembe ya da gökyüzü mavisi örgülerde hem yumuşak hem de huzurlu bir hava oluşturur. Bu tonlar göz yormaz ve bebeklere çok yakışır. Eğer canlı renkler kullanmak isterseniz, küçük çiçek motifleri ya da kurdele detaylarıyla dengeleyebilirsiniz. Eteklerde gördüğümüz pileli örgüler ise biraz sabır ister ama sonuç gerçekten muhteşemdir. Düz trabzan sıralarıyla başlanır, belirli aralıklarla artırma ve eksiltme yapılarak pile görünümü elde edilir. Hem muntazam hem de esnek olur, çocukların hareketini kısıtlamaz. Bir diğer püf noktası ise süslemeler. Çiçek motifleri tığ işi örgünün vazgeçilmezlerindendir. Basit bir sihirli halka ile başlanır, etrafına birkaç dolguyla yaprak görüntüsü verilir ve işte rengarenk minik çiçekler hazır. Bu çiçekleri ister hırkanın önüne, ister eteğin kenarına, ister yakanın üzerine iliştirin, sonuç her zaman çok sevimli olur. Unutmayın, örgü sadece kıyafet üretmek değildir. Bu, aynı zamanda kendi emeğinizi sevgiyle ilmek ilmek işlemek, huzur bulmak ve sevdiklerinize el yapımı hediyeler sunmaktır. Bebeğiniz ya da sevdikleriniz için hazırladığınız bu kıyafetler yıllar geçse bile kıymetini koruyacak, hatıra olarak saklanacak özel parçalar olacaktır.